Hepinize merhaba arkadaşlar. Arıgiller olarak yeni bir videoyla karşınızdayız. Hoş geldiniz Arıgiller.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Ya bir şey dikkatimi çekti. Hemen şuraya baktım bu videoya girer girmez. Yaz tatili iptal edildi diyor. Olamaz ya, benim en sevdiğim <laughs> tatil
<laughs>
Wow!
ya bu yaz tatili.
Bir
Bir şey diyeceğim.
Hey, bu ne?
şey söyleyeceğim. Yaz tatili iptal edildiyse o zaman okullara gitmeye devam mı edecek insanlar?
Ey yazık, sıcakta okula mı gideceğiz? Hayatta gitmem ben. Hele burada bu
Ben çok sevindim. Efe
Ben de.
çirkin öğretmen.
ve Ece'nin sürekli olarak okula gittiğini düşünsene. Oh be. <laughs>
Ya Yusuf! Şu öğretmene bak ne yapıyor? Üstüne bir zıplayayım dedim koca göbüşüne.
Hı?
Baksana.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
<laughs> Siz de deneyin.
Ben yapacağım, ben de yapacağım. Çık, çık, çık.
Ece.
Benim benim hapşuruğa bağışıklığım vardır.
<laughs>
Bakın göbeğinin üstünde duruyorum.
<laughs>
Ana Efe horluyor ya, yukarı iniyorsun çıkıyorsun.
<chuckles>
İniyorsun çıkıyorsun. <laughs>
Bir dakika, bir dakika, dur.
Evet.
Dur, kafasına bineceğim, dur.
Ben de yapacağım, ben de yapacağım.
Aa bak, ben de kafasındayım.
Aha. Dur ben de bir yerine bineyim. Hah, ben de geldim. Hop şöyle yapayım. Ece sen de gel. Allah! <laughs> Niye ittirdiniz beni ya?
<laughs>
Aa, taklalar attım.
Aleyna, şimdi bu oyunun oyunun amacı
<laughs> Efendim.
Hı hı.
obi ama teamwork obi.
Teamwork puzzle.
Bunu
Oo, o zaman eğlenceli olur. Hadi başlayalım mı? Aha.
başlayalım, hadi bakalım.
Anne
Şimdi
Arkadaşlar.
Başlayalım.
yardım et.
Ay kızım.
Sıranın altına sıkıştım.
<laughs> Tutun şunu. Ece'yi kurtarın. Heh.
Ay, çıktım.
Dur bir dakika, arkandan ittireyim.
Oy.
Heh. Hadi bakalım.
Tamamdır.
Hadi çabuk olun. Ana bir dakika bir dakika.
bir dakika.
<laughs> Durun. Ne yapıyoruz? Ha, o bir gibi demiştik.
Geçin.
<chuckles>
Ben geçiyorum.
Bu team, bu oyun obi ama teamwork puzzle
Heh.
Hı.
gibi yani beraber çalışmazsak oynayamayız bu oyunu ona göre.
Evet.
Bir dakika şimdi
Tamam o zaman. Heh, gelin gelin.
He.
Dikkatli
Girin.
Efe,
dikkatli.
Girin, ben tutuyorum, gelin.
<laughs> Ya Efe başladı gene şeye, gırgıra trole.
tamam tamam ben geçtim.
Niye?
Tamam.
Tamam.
Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Suratının yarısı dışarıda kaldı.
Ben
<chuckles> Hı?
bir dakika, hadi geçin. Geçin karşıya.
Yusuf sen bas canım, sen bas, tamam mı? Troll yapma dur. Ya yapma, troll yapma.
Aa,
<laughs>
Ah oldum <laughs> oldum ya.
<chuckles>
Troll yapmayın ya, durun ya. Geçiyorum.
Tamam ben tutuyorum hadi. Tamam geç hadi geç.
Tamam.
ha, ne oldu abi?
Tamam. Dikkat oğlum, geç sen de. Heh.
Gel baba,
A, a, bir dakika.
O nasıl oldu ya?
tutuyorum.
Ha.
Bak üstünde ha Ece basıyormuş.
Gel baba, ben tutuyorum.
Ece basmış. Ben de diyecektim o nasıl bırakınca şey oldu. Ya bırakmayın şunu ya.
Ya ya. <laughs>
Yeşili bırakmayın ya. <laughs> İçine düşüp duruyorum. Bak. <laughs>
Ah, aha, bir dakika. Hop.
Ya çekilsene.
Hop ah be.
<laughs> Ya çocuğum bırakmayın.
Hop.
Biz babanla
Bırak bırak.
Ha ben geçtim.
burada kal... Ya. <laughs>
Bırakın bırakın bırak. <laughs>
Arkadaşlar bunlar çok fena ya. Beni burada bıraktılar. Ya tamam gelmiyorum ha.
Tamam tamam ben tamam ben ben bastım hadi gel.
<laughs> Bak şimdi de normaline atlayamıyorum.
<laughs> Tamam.
Tamam.
Oh be.
Hadi burada takım çalışması, ben babamla olacağım.
Ne? Bir dakika bir dakika. Ne yapma? Karşıya geçmek için birlikte çalışın.
Başarıya bak, tamam mı?
Tamam bekleyin.
Hı?
Ana tamam dur, kıpırdama kıpırdama Ece. Heh. Bekle, beraber zıplayacağız.
Hayır, beraber gideceğiz. Bir, iki, üç.
Aa mükemmel olmuş. Efe gel.
Var ya, halatla birbirimize bağlıyız. Dur Ece bekle.
Anne
Heh.
Ya ben Efe'ye bağlıyım.
gelsene.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ben Efe'ye bağlıyım. Biz kesin öleceğiz ya.
<laughs> Gel kızım gel, bekliyorum Ece, gel kızım.
Efe dursana, annen geçsin.
Ya
Ben geçtim. Ece'yi beklemem lazım. Halat bağla Ece'ye.
anne ben buradayım, buradayım, ben öndeyim.
Sen
Hayır arkamdasın. Ben seni çekiştiriyorum şu an.
He,
Heh.
he.
ben de baga girdim.
Allah'ım yarabbim. Dur Ece bekle.
Arkamda gözüküyorsun.
Efe yürü.
Ece bekle. Ece bekle. Heh.
Tamam.
Efe gel.
üç, iki, bir.
Gerilmemesi lazım.
Efe gel.
Gel kızım. Ece gel. <laughs> Siz de oradan dikkat.
Anne ben giremiyorum. Baga girdim ben de.
Heh. Ben görüyorum seni.
Heh, tamam gel.
Kim? Bende bak yok.
Ben şu ben şu
Heh.
Tamam tamam be, hadi bir şey yok.
anda gittim. Sen neredesin?
Tamam geçin burayı.
Tamam ben önündeyim. Hadi Yusuf.
Oh be.
Anında kurtuldum şu Allah'tan ya.
<laughs>
Yemin ediyorum ya.
Vallahi ya. Ana bu taraf değil.
Hı?
Kaçın kaçın. Geliyor şapkalı.
Ay! Kaçın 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 kaç.
Şapkalı öğretmen. Bakayım nereden geliyor.
Öğretmenim.
Ana.
Öğret Öğretmenim bugün
Öğretmen değil o bence, öğrenci.
Evet.
Seni yakaladı.
Öğretmenim bugün can ders var mı? Bön bön can ders var mı? Allah yaklaştı bana.
Ha, kapıyı açtım bakayım. Ana geliyor geliyor Yusuf kaçın. Ay!
Kırmızı.
Oh be.
Baba kırmızı, baba kırmızı.
Bir dakika bir dakika.
Kırmızı baba kırmızı.
Seni halatlı yerden
Bir dakika bir dakika.
Ben buna bakacağım.
başlattı. Şaka şaka.
Çok komik öldü. Bakayım. Az önce göbüşünden zıplatıyordu ya.
E.
Şimdi zıplatıyor mu? <laughs> Bebek gibi
Bunlar ne?
<chuckles>
ağlıyor.
Bunlar ne?
Kırmızı.
Bun Aleyna bunlar ne?
Ha, renkli bu sefer.
Bunlar ne oluyor?
Bence yine diğer e, teamwork'taki gibi renk seçeceğiz.
Aa.
Gelin buraya, biriniz daha kırmızı olun. Heh. Efece ya hadi aşağı dur kızım.
Tamam.
Ama üç tane olmasın.
Niye üçün?
<laughs>
Tamam. Ya Ece beni niye
Tamam atlayın.
Hayır.
ittirdin annem?
Ben seni göremiyorum ki.
Hala mı göremiyorsun?
Ece niye mavi oldun Ece?
Ece mavi oldun.
Ece kırmızıya bas, mavi ol.
Evet bu tarafa gel. Heh.
Oy! Kolay yolu seçti.
Tamam hadi bakalım.
<chuckles>
Tamam. Şimdi gene size sıra sizde.
Motinga şaş.
İlk ben, ilk ben. Oy!
Hop.
<chuckles>
Tamam.
Gel Efe.
Bize bir tane kafa yeterli ya.
Ay!
Oy!
Düşürdüm.
<chuckles>
Ya kıpırdamasanıza.
Anne gel yapış bana.
<laughs> Yemin ederim öldürüyorlardı bizi ya.
Yapış.
Heh.
Hop, hop.
Tamam.
Oo buraya geldik. Aa burası çok farklı bir yermiş. Aa burası spor salonuna benziyor.
Evet.
Ben kırmızı alacağım.
Ne yapacağız burada? Top mu atıyoruz?
Ne yapıyoruz burada?
Top atıyoruz galiba Yusuf.
Evet. Anne ben atarım.
Bir dakika.
Bir, iki, üç.
Dağlara taşlara.
Koşun koşun koşun.
Bekle bir tane daha alayım.
Dağlar.
on saniye çıktı.
<chuckles>
Koşmamız lazım.
yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Ben geçtim.
Ben topu aldım yanıma.
Topu da mı aldın? Allah'ım.
Evet.
Bir dakika.
İki kişi burada kalsın, iki
Tamam Efe bak.
Ne?
kişi yukarı çıksın.
Ya Efe basmasın ya. Efe şimdi bizi öldürür
Baba
Bir dakika, bir
ya.
sen de bas.
dakika.
Turuncuya da babam
Evet.
Efe.
bassın.
Tamam turuncuya bas Yusuf.
Tam bastım.
Tamam. Ha, şöyle.
Aa.
Ay bırakmayın.
Ay!
Ben bırakmadım ya, Efe yapıyor.
Efe bıraktı biliyorum.
Hayır, hayır. Babam yaptı.
Şimdi de biz bırakalım.
Ben maviye basayım.
Heh, hadi yürüyün.
Gelin. Ben geliyorum.
Güzel oldu ya değil mi kızım?
İşte geliyor.
Evet.
<laughs>
Geliyoruz, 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 geliyoruz. Az kaldı.
Hayır, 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 hayır. Oh.
Tamam tamam bırakmadık.
<laughs>
<chuckles>
Tamam hadi gelin.
Bir dakika, burası neresi ya?
Heh.
Sen.
Spor salonuna benziyor.
Şimdi gene aynı şeyi yapalım.
Abi.
Aşağıda lav mı var ne?
Efe yapma.
Aa, ben de düştüm ya.
Ya abi senin yüzünden topum gitti ya.
Öf ya Efe.
<laughs>
Hadi geç.
Kafa ne işe yarıyor? Bir de babam ben böyle kapatıp açtım ondan dolayı geçebildi yani.
Efe dur.
Böyle geçebildi.
Aynen öyle oldu. Ama gene de düştü.
Anne bekle anne.
Niye? Anam çok erken atladım. Niye bekleyeyim ya?
Sana bekle dedim.
Bek Gerek yoktu ki beklemeye.
Ece çık oradan.
Aha.
Bruh.
Bra.
<laughs> Bilerek yaptım. Baba çık sen.
<laughs>
Baba çık.
Efe nasıl geçti ben yokken? Siz mi bastınız?
Evet.
Tamam, moru açın.
Hop.
Bak ya.
Ya.
Efendim buraya oluşunu göremedim ben.
Hop.
O sırada ölmekle meşguldüm. Ya yapmayın kankalar.
Bruh.
Geçemiyoruz.
Bruh. <chuckles>
Heh.
Aa!
Bruh.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Allah'ım var ya, bu
Bırak baba.
Ay.
ekip var ya, obi mobi puzzle muzzle yapmaz arkadaş.
Vallahi ya bu teamwork puzzle'lar hele bize hiç yaramıyor.
Kapat.
Ben açarım, ben açarım, ben açarım.
Ha, aç kapa, aç kapa mı yapacağız?
Kapat aç, kapat aç.
Aç kapa.
Tamam, tamam, tamam.
Evet aç, kapa, aç, kapa,
Evet, aç kapı, aç kapı.
Öyle bir reklam vardı sanki eskiden.
<laughs>
aç.
Aç kapa, aç kapa.
Aç, kapa.
Açsana oğlum.
Allah'ım yarabbim.
Tamam.
Var ya.
<chuckles>
Heh, bırakın, bırakın orada kalsın.
Geçtin mi?
Bırakın orada kalsın. Yürüyün biz gidelim.
Hadi gelin bırakalım.
Ama yazık
Gelin.
<laughs>
ya. Kıyamam ben ona. Troll de olsa, mürol de olsa oğlum işte, ne yapayım?
Al.
Ne yapak?
Ne yapak?
Hadi aç kapı yapın, aç kapa yapın, aç kapa yapın.
Eh. Eh.
Bekle son yerde kalsın baba.
<laughs> Gel oğlum gel.
Ya
<laughs>
Hop.
bekle, ben babamla olacaktım.
Tamam, biz Efe'yle olduk galiba. Hadi Efe.
Ben, ben burada kaldım. Ben burada kaldım. Biriniz ölmesi lazım.
Nasıl kaldın ya? Ben öleyim, ben ölürüm.
Birinizin.
Tamam bir dakika, ben ölürüm. Öldürsene ya. Heh, tamam.
Oy.
Aa.
Ah.
<chuckles>
Ee?
Efe ile siz niye öldünüz?
Birimiz ölünce ikimiz ölüyoruz. Bekle baba.
Tamam gel bir dakika. Efe gel oğlum bas. Tamam.
Gel baba.
Ece geç.
Hadi oğlum vur, öldürürüz biz bunu.
Bizi öldürdük.
Shift lock açtım.
Vurun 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 vurun.
Oğlum vur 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 vur.
Tamam, bizi
Allah.
Baba ben hileciyim.
öldürdük.
Shift lock açtım.
Evet.
Bizi öldürdük.
Tamam bekle oğlum bekle.
Yeah.
Babanları bekleyelim. Oo güzel öldürdük ha.
Ha bitti bile.
Değil mi?
Bizimki bir çoktan bitti.
İyi işte. Bu ne ya? Uçak mı var?
<chuckles>
Aa, bu ne? Uçak.
Evet
Bu
Oo, özel
hop.
Acun'un Acun'un jetine
özel jet bir de.
He.
benziyor bu ya. Yusuf bizim de bir jetimiz olur mu ya ileride, ne dersin?
A! Uçak beni kaçırdı.
He, ben jet istiyorum.
Aha.
Jetimiz olsun.
Birinci benim.
<laughs>
Birinci benim.
Ne?
Aa bunlar binip gitmişler jete ya.
Birinci benim lan.
Ben jet incelerken ben de bineyim bari.
Birinci benim. Birinci
Aa abimle aynı saniyedeyiz.
Oo.
Bu ne ya? Ben birinciyim. Aa, bakın bakın ben burada birinci olmuşum.
Ne diyeceğim?
Oo.
Ben de ben birinci gözüküyorum.
Ya ben
Ben de ben birinci
<chuckles>
Bir şey
yine sonuncu
gözüküyorum.
diyeceğim anne.
mu oldum ya?
Sende kim birinci gözüküyor?
Efendim.
Ben mi abim mi?
Ece birinci gözüküyor. Efe ikinci, ben üçüncü, baban sonuncu.
Ne? Bende birincilik gözüküyor.
<laughs>
Ne?
Ama bir şey diyeceğim.
Bende bir
Anne bir gelsene, abim de saniyemiz aynı değil mi? beş yüz yirmi sekiz, beş yüz yirmi sekiz.
<chuckles>
Evet saniyeniz aynı.
Bir şey söyleyeceğim.
Vay be. Evet Yusuf.
Tabelayı ters çevir.
Niye ters çeviriyorum ya? Bana ne ya? Ben üçüncü olmuşum.
<chuckles> Bir şey diyeceğim.
Yusuf sen kendin kendinde sonuncu musun?
Ben kendimde sonuncuyum.
Eee,
<laughs> Nasıl
Efe Efe
tabelayı
oluyor ya?
iki Efe ikinci. E pardon.
Ece birinci.
Bir de bir şey diyeceğim.
Heh.
N e, da tabelayı ters çevirsek bile nobody kazanacak.
<laughs> Kimse.
<laughs> Hiç kimse
Bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
evet.
Ben sonuncuyum. Tamam mı?
Evet.
Ee, sen üçüncüsün. Efe ikinci, Ece birinci olmuş gözüküyor.
Evet.
Hayır ama abimle benim saniyem, saniyemiz aynı.
O zaman neden Ece?
Bence alf alfabetik, alfabetik bence.
Evet, alfabetik sıradan dolayı Ece birinci.
E...
Ama normalde ikisi de birinci olmuşlar.
Bence beş yüz yirmi, Ece'ninki beş yüz yirmi sekiz virgül on, benimki beş yüz yirmi sekiz virgül yirmi de olabilir.
Harf, harf farkıyla Ece kazandı.
<chuckles>
Hayır o M ben E. E daha önce geldiği için.
İşte o harf farkı.
Evet.
<laughs>
<chuckles>
<laughs>
Evet arkadaşlar, hadi gelin bakalım yanıma. Arıgiller buyurun koşun.
Hadi gelin benim benim heykelimin arkasına dizilelim.
Aa evet.
Ya, o kadar hızlıyım ki.
Yok ya, orada benim heykelim var. Herkes de görüyor. Ha.
Yeah.
Herhangi bir şeye ka- her an bir herhangi bir şeye kafa attım mı bayılıyorum.
<laughs> Gördüm gördüm.
Bana bakın, bana bakın.
<laughs>
<laughs>
Bakayım.
Olmadı bu sefer, durun.
Dur bir daha bakayım.
Hızlanacağım,
O
Bekle ben de ağaca
hızlanacağım.
kadar hızlısın ki takip edemiyorum.
kafa atacağım.
Ha, Ece'ye kafa attım bu sefer de. <laughs>
<laughs>
Haydi gelin yanıma çabuk. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Umarım videomuzda eğlenmişsinizdir. Diğer videolardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Bay bay.
Bye. Bye.